Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in talimatıyla bu bayramda da yine her bayram öncesi olduğu gibi bütün mezarlıklarımızı temizlemeye, otlarını biçmeye, çevre düzenlemeni yapmaya büyük bir özen gösterdik. Bu anlamda bizim büyükşehirimize ait toplam üç bin beş yüz yirmi dokuz adet mezarlığımız bulunuyor. Bu üç bin beş yüz yirmi dokuz adet mezarın bin dokuz yüz dört tanesini kendi imkanlarımızla, kendi personellerimizle temizledik. Peki muhtarlara da buradan teşekkür ediyoruz. Muhtarlara yardım yaparak, yakıt yardımı yaparak ve diğer malzemeleri vererek onlar aracılığıyla temizledik. Bu anlamda biz her zaman Büyükşehir Belediyesi ve muhtarlar el ele birlikte bu bayram öncesi yine halkımızın mezarlarını daha iyi ziyaret edebilmesi, dualarını okuyabilmesi için biz de gerekli olan bütün özeni ve dikkati gösteriyoruz. Mezarlarımızı temiz tutuyoruz. Sokağa çıkma yasağı olduğu için normal şartlar altında insanlar tabii ki kendi mezarlarını ziyaret ederlerdi. Elbette ki bazı vatandaşlarımız mutlaka Arefe günü sokağa çıkamayan, mezarlarını ziyaret edemeyen, orada olsa bile şehir dışında olup kendi mezarını ziyaret edemeyen insanlar için onların hatimlerini, onların dualarını biz Büyükşehir Belediyesi olarak okuyacağız, okutacağız. O anlamda onların da gönüllerini ferah tutsunlar. Biz elimizden gelen bütün gayrette, bütün ekiplerimizle beraber sadece yaşayanlarımıza değil, vefat etmişlerimize de gerekli bütün sorumluluğu göstermeye çalışıyoruz.